Tekrardan merhaba dostlar. Bu videomuzda Selenium'un kurulumunu göreceğiz. Basit bir kurulum var. Sisteminizde Python üçün ve pip'in yüklü olması gerekiyor. Tavsiyem Python üç nokta on bir, üç nokta on iki gibi bir tık eski sürümler. Ben burada Jupyter Notebook kullanacağım. Yani V S Code üzerinden Jupyter'i kullanacağım. Daha gözüme hitap ediyor. İndirmek için hemen bir kod bloğu açalım. Ekranımızı hafif büyütelim. Şöyle ünlem koyduğunuzda Jupyter'de sistem komutu çalıştır demektir. Pip install Selenium WebDriver Manager. Hemen interpreter'ımızı seçelim. Jupyter kernel. Benim kernelimi niye görmüyor bu? Haydi. Ne güzel. Hemen bir kernel oluşturmamız gerekecek. Hemen oluşturup geliyorum. Tamamdır, oluşturdum. Hemen bu os command'ımızı çalıştıralım. Ekliyoruz. Evet, zaten bende kurulu olduğu için bu TensorFlow ile alakalı, bunu boş verin siz. U R L lib'i güncellemiş sadece. Text editörde açalım bakalım. Her şey hazır zaten. Bakın gördüğünüz gibi bütün Selenium'un bağımlılıkları. Selenium WebDriver Manager. Bizim burada ana kullanacağımız kütüphane Selenium olsa da WebDriver Manager WebDriver'larınızı otomatik kurmasını sağlayan harika bir Python paketidir. Bu sayede hiç elle kurulumla vesaire uğraşmanıza gerek kalmaz. Sisteminizde Chrome yüklüyse otomatik geri kalanını hallediyor. Şu ana kadar benim tespit ettiğim o yönde en azından. Hemen bir kod bloğu ekleyelim. From Selenium direkt import Selenium diyelim. Print Selenium versiyon. Bakalım versiyon neymiş? dört otuz yedi sıfır. Bu sizde değişebilir. Buna çok takmayın. Metotlar falan genellikle aynı kalır. Çok değişmeyecektir gene. Bu şekilde bu videomuz. Diğer videomuzda temellerle başlayalım.